Evet efendim, biz yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Tabii gezerken de sektörün de öncü firmaları siz değerli izleyenlerimizle buluşturuyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Bursa'nın Yıldırım ilçesinden seslenmiş olacağız sizlere. Tabii hem hayat pahalılığı hem mazot fiyatlarının artışı ve ulaşımdaki desteği de biraz farklı bir yöne itti diyebiliriz. Tam da o noktada Çağdaş Bey'e konuk olduk. Kendisinin elektrikli motorlarla ilgili bir sektörü var. Gelin bakalım bu güzel işletmede hangi hizmetler sunuluyor? Hepsini kendisinden dinlemiş olalım diyoruz. Çağdaş Bey, hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Merhabalar Ayla Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Öncelikle beni ve ekibimi buraya davet ettiğiniz için ve e, konuk olarak davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz. Biz de sizi ağırlamaktan çok memnunuz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi çok güzel bir işletme kurmuşsunuz. E, sizleri tanıyalım.
Teşekkür ederiz. Şimdi biz Çağdaş Arslan Motor olarak e, şu anda Bursa'da üç tane şubemiz mevcut.
Hı hı.
Nasip olursa dördüncü de Bursa'da açıp beşinci İzmir, altıncı Antalya bölgesinde şubelerimizi açmayı planlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şirketimiz şu anda elektrikli mağaza konsepti olarak aynı zamanda insanların güven sorunu olduğunu fark ettik.
Hı hı.
Bununla ilgili de yani bir kazak, bir kıyafet alabilir gibi müşterilerimiz böyle gördüğünüz devasa elektrikli araçları kapıda alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bu sektörün zaten canlandırmasına ve insanların da daha rahat alışveriş yapmasına kesinlikle.
Gayet güzel. Hı hı. Değil mi? Güven noktasında aslında e, bir şey oluyor, yani sorun olmuyor ve rahat bir şekilde aslında alabiliyorlar buradan istediği e, araçları. Onun öncesinde şunu soracağım. Tabii birçok çeşitlilik var. E, sanırım bunlar talebe göre de değişiklik gösteriyor Çağdaş Bey. Buraya geldiğimizde ne gibi araçlar bizi karşılıyor? Biraz bunlardan da bahsedelim. Özelliklerinden de biraz.
Biz öncelikle şirketimiz sadece üç teker ve dört teker elektrikli araç satmakta.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar genelde e, ticari amaçla alınmakta ya da keyfi olarak bir sahilde gezerken kullanabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, para kazanma amaçlı kullanabilirsiniz ya da bir çocuğunuz varsa bunu okula götürmek amaçlı kullanabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, benim çok büyük varlıklı müşterilerim de var.
Hı hı.
Tamamen trafikte daha kolay hareket etmek için kullanan müşterilerim de var.
Değil mi? Hı hı.
Ya da bunlardan para kazanıp evini geçindiren müşterilerim de var.
Ufak olduğu için. Hı hı. Şarj ömürleri nasıl oluyor? Nasıl kullanabilirim? Biraz bunlardan da açabilir miyiz?
Aslında akülü ürünlerde, bunları akülü diyoruz biz.
Hı hı.
Akülü ürünlerde şu kriter çok önemli. Şimdi bir araba düşünün. Arabayı kapının önüne koydunuz.
Hı hı.
iki ay şarj etmediniz veya çalıştırmadınız. Ne olur?
Hı hı.
Akü biter.
Evet.
Bunların doğası da aynıdır.
Hı hı.
Siz düzenli olarak kullandığınız ve şarj ettiğiniz sürece bir ürünü on beş yılda kullanabilirsiniz ya da bir ürünü altı ayda akülerini çöp edebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu çok basit. Kapının önüne koydunuz. altı ay boyunca ürünü hiç ellemezseniz o aküler uyuduğu zaman çöp olur.
Hı hı. Hı hı.
Ama siz aktif olarak düzenli kullanırsanız aküler size çok uzun yıllar yetecektir.
Hı hı. Hı hı. Gayet güzel. Peki şimdi kişiler buraya geldiğinde illaki sizlerden aslında bir danışmanlıkta alıyordur en azından fikir konusunda. E, bu konuda da diğer motorlardan ayıran özellik nedir elektrikli motorları? Biraz bunlardan da bahsetmek istiyorum avantajları kısmında.
Tonaj bazlı bunlar.
Hı hı.
Örnek veriyorum, X bir model üç yüz kilo taşıyor, X bir model bir ton taşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada biz müşteriye zaten geri gelmez sorduğumuz sorusu, sen ne amaçla bu ürünü alıyorsun?
Değil mi? Hı hı.
Amacın ne?
E, amacın ne dedikten sonra müşterinin zaten aldığım cevaptan sonra direkt senin ürünün bu. Başka ürüne hiç bakma diyerek insanlar da sağ olsun beni seviyorlar.
Bunu al direkt.
Ben ne dersem ya da ben ne önerirsem bunun dışına çıkmıyorlar. E, bu konuda da bize çok büyük bir güven var Türkiye'de. Hı hı. Türkiye'nin her yerindeyiz biz. Doğudan batıya, Akdeniz'den Marmara'ya her yerdeyiz. Öyle bir güven oluşturduk.
Şimdi şu konuyla alakalı da biraz detaylandırmak istiyorum Çağdaş Bey. seksen bir ile sanırım kargo durumunuz var, nakliye kurumunuz değil mi? Onlardan da biraz bahsedelim. Her yöreye gidiyor mu?
Şöyle, şirketimizin anlaşmalı olduğu nakliye firmasının toplam altı tane otokurtarıcısı mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Kendi şirketimizin de iki tane var. Kendi şirketimiz yakın bölgelere, diğer anlaşmalı firmamız da Türkiye'nin uzak illerine.
Hı hı. Her bölgesine.
Türkiye'nin seksen iline sürekli benim araçlarım geziyor.
Hı hı.
Şu an size konuşurken dahi üç tane farklı noktalarda sürekli dağıtım yapıyor ve teslimatlar yapılıyor.
Gitmiş oluyor. Hı hı. Hı hı.
Ee, çok uzak dip noktaları ise buradaki anlaşmalı olduğumuz ambarlar mevcut.
Hı hı.
Ambarlarla güvenli bir şekilde yine müşterinin ayağına kadar gönderiyoruz.
Şimdi Çağdaş Bey, yeni genç bir girişimcisiniz aslında burada.
Hı hı.
Tebrik ediyorum öncesinde sizleri.
Çok teşekkür ederim.
Başarınız daim olsun inşallah ama güzel bir konumdayız.
Çok teşekkür ederim.
Onun öncesinde hayallerinizden biraz bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Var mıdır başka bir hayaliniz bu sektörle ilgili? Onları da almak isterim.
Sektöre ilk girerken ki hedefim e, para kazanmaktan ziyade e, sektörü tamamen kontrol altına almaktı.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda bunu başardık.
Hı hı.
Hedeflerimizin birçoğuna ulaştık.
Çağdaş Bey, teşekkür ederim bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Başarınız daim olsun demek istiyorum.
Çok sağ olun. Sizlerin de sizin programınızda takip ediyoruz.
Ve, ve bizi burada... Öyle mi?
Hı hı hı.
Güzel, gayet güzel. Takipte kalın diyoruz biz de.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Başarınız daim olsun. Ben izleyenlerime dönmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii, buyurun.
Sağ olun. Evet efendim, biz bugün Çağdaş Bey ile beraber elektrikli motor üzerinde bir sohbet gerçekleştirdik. Sizler seyirde kalın, hoşça kalın diyoruz.